Ya Allah insanları helak etmiş, yıllardır parçalamış, bitirmiş. Mesela normalde Yahudilerin düşmanı yokken sırf Musa peygambere inanmadı diye halkı birbirine öldürtmüş ya. Bir sis bulutu yaratmış. Millet kimi öldürdüğü belirsiz yani. Savaşıyor yani insanlar ama kimi öldürdükleri belirsiz. Yani kardeşi kardeşi kırdırıyor, düşünebiliyor musun? Yani böyle bir Allah'a tekrar dua ediyorsunuz ya. Millete halak eden, mesela bir Musa'yı dinlemedi diye açlık getiren, 10 sene açlık getiriyor. Düşünemiyor musun abi? Kıtlık. 10 sene kıtlık getiriyor. Millet yerde çöp arıyor, bok arıyor yemek için. Niye? Sırf Musa peygambere inanmadıkları için. La ortalıkta düşman yoktu daha. Hristiyanlar yoktu. Yani desem ki düşman olsa neyse desem. İslam da yoktu o zamanlar. Yani düşman yoktu, düşman yaratmışlar ya. Durup dururken. Yok efendim zenginlere düşman göstermişler abi. Zengin yani zengin bizden değil. Niye? Onlar düşman. Sana yardım eden kim? Kiliselerde zenginler. Bu insanların da kafasını sikeyim ben.